Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır anakart incelemesi yapmıyorduk ve bu araya MSI MPG X570S EDGE Max WIFI incelemesiyle son vereceğiz. AMD tarafında AM4 soketin son bomba işlemcisi olan R7 5800X3D işlemciyi almak isteyen ve kendisine uygun kalitede bir anakart da seçmek isteyen çok sayıda arkadaş var. Bakalım MSI X570S EDGE Max WIFI istekleri ne kadar karşılamakta? Şimdi incelemesine geçerek duruma detaylı şekilde bakalım. MSI'ya da ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım. Her zamanki gibi önce kutu içeriğine bakalım. Anakartın üstünde sağ taraftaki bölümde Wi-Fi antenleri yer almış. Diğer tüm kutu içeriği ise alt tarafa konumlanmış. Şimdi hepsine tek tek bakacağız. Neler varmış bir ekrana gelsin. İki tane SATA kablosu, termistör kablo, Rainbow RGB LED uzatma kablosu, iki tane MSI tornavidası, her anakart içeriğinde görmek istediğimiz sürücülerin yer aldığı bir flash disk, M2 vidaları, kutu içine eklenen ilginç ve faydalı şeylerden biri olan MSI temizlik fırçası, MSI rozeti, MSI MPG ve ejderha stickerları ve bununla beraber gelen kablo ayırıcı stickerlar, Shutout Player, MSI ürün kayıt kartı, diğer MSI ürünlerinin tanıtımı ve hızlı kurulum kılavuzuyla anakartın kitapçığı kutu içeriğini oluşturmakta. Yani bayağı zengin bir kutu içeriği var diyebilmemiz mümkün. Kutu içeriğini de hallettiğimize göre artık anakartımızın tasarımına şöyle bir bakalım. Füme ve koyu gri renklerle donatılmış güzel bir tasarımı var. Edge yazan bölümdeki dev soğutma kısmı dikkatimizi çekmekte. Bildiğiniz gibi X570'te bu kısımda aktif soğutma vardı. S serisiyle buradaki fan gitti. Bu konuya az sonra detaylıca değineceğiz. Üst kısım herhangi bir soğutma borusuyla birbirine bağlı değil, birbirinden ayrı iki pasif soğutma yer almakta. Alt kısımda minik bir RGB desteği yer almış ama başka herhangi bir yerinde RGB desteği bulunmuyor. Şimdi faz yapısından başlayarak anakartın altını üstüne getirelim ve her şeye tek tek değinelim. X570S EDGE Max WiFi 12+2 Dual Rail güç sistemine sahip. Anakartların faz yapısı ne kadar iyi olursa sistem kararlılığı da o kadar iyi olmakta bildiğiniz gibi. Mesela özellikle sistemde overclock varsa bu sistem kararlılığını önemli ölçüde etkileyebilen bir durum. MSI bu anakartta her biri 75 amperden oluşan akıllı güç aşamaları sayesinde CPU'ya noktasal hassasiyetle daha hızlı ve bozulmamış akım iletimi sağlandığını belirtmekte. İşte bunun adı da zaten MSI Core Boost teknolojisi olmakta. Dijital PWM kontrolcü de bu teknolojinin tamamlayıcısı rolünde. Bununla birlikte bu anakart 8+4000 CPU güç konektörlerine sahip. Yani tek 8000 zaten 384 Watt'a kadar yeterliydi ama artı 4000 CPU güç girişi daha varken tabii ki bağlantımızı bu şekilde yapmamız en iyisi olur.
Geldik RAM'lere. 4 DDR4 RAM slotu 128 GB RAM'e destek vermekte. Ryzen 5000G ve 4000G işlemcilerle 1 DIMMs per channel single rank olarak 5300 MHz hıza ulaşılabilirken Ryzen 5000 ve 3000 serisi işlemcilerle 1 DIMMs per channel single rank olarak 5100 MHz hıza kadar çıkılabilmekte. Single rank, dual rank ayrımı kafanızı karıştırmasın. Anakartın maksimum çıkabileceği hız miktarını kullandığınız RAM'ler ve kullandığınız işlemciye göre ekrana getirmemiz daha iyi ve daha bilgilendirici olacaktır. RAM slotları zırhlı yapıda değil, elektromanyetik parazitler harici zaten bunun çok da bir önemi yok. RAM slotunu kıracak kadar anakarta zarar verecek olan kişi de zaten mümkünse sistemi kendisi toplamasın demekteyiz her zaman. Gelelim PCI slotlara. 3 tane PCI Express X16 ve bir tane PCI Express X1 slotumuz var. Üstteki iki PCI Express X16 slotlar zırhlı yapıda. Bunlardan en üstteki slot işlemciden PCI 4 destekli ve X16 hızında çalışmakta. Altındaki PCI Express X16 slot ise Yonga setinden PCI 4 destekli ve X4 hızında çalışmakta. En alttaki PCI Express X16 slotuysa Yonga setinden PCI 3 destekli ve X1 hızında çalışmakta. PCI Express X1 slot ise Yonga setinden PCI Express 3 destekli ve X1 hızında çalışmakta. Onu da belirtmiş olalım. Bunlara ek olarak genel bir bilgi de verelim. İşlemciden destekli PCI Express 1 slotu 5000 ve 3000 serisi işlemcilerde PCI 4 desteği olduğundan sadece onlarla PCI 4 X16 olarak çalışabiliyor. 5000G, 4000G ve 2000 serisi işlemcilerle bu slotu PCI Express 3 X16 olarak kullanabiliyorsunuz. 3000G ve 2000G serisi işlemciniz varsa bu slotu PCI 3 X8 hızında kullanabiliyorsunuz. Bunların hepsi işlemcilerin teknik farklılıklarından kaynaklanan durumlar, anakartla ilgisi yok. Hangi işlemciyle PCI Express X16 slotun hangi hızda çalışacağını bilmeyen arkadaşlar için durumu iyice açıklamış olduk. Ve M2 slotlara geldik. Toplam 3 tane M2 slotumuz var ve bu slotların hepsi kendi termal pad destekli soğutma çözümlerine sahipler. Bu 3 tane M2 slotundan üstteki M2 1 slotu işlemciden PCI 4 destekli ve 2210 boyutlara kadar M2 SSD'leri desteklemekte. Diğer iki M2 slotuysa anakarttan PCI 4 destekler ve 2280 boyutlara kadar M2 SSD'leri destekliyorlar. Slotların geriye dönük PCI 3 uyumlu olduklarını da söyleyelim tabii ki ve PCI 4 M2 SSD'lerinizin hızından sadece 5000 serisi ve 3000 serisi Ryzen işlemcilerinizde faydalanabileceğinizi de unutmayın. Bu da genel bir bilgi olsun. Her M2 slotun kendi soğutması var dedik. Montaj yaptıktan sonra bu termal pedleri koruyan jelatinleri sökmeyi kesinlikle unutmayın. Bu da oldukça önemli bir durum çünkü.
X570'lerde olan aktif soğutma X570S'lerle birlikte yerini pasif soğutmaya bıraktı demiştik. X570S chipsetlerde anakartın bu kısmı sorunsuzca soğutulabilmekte. Dev bir pasif soğutma burada yerini almış. Fandan çok daha iyi tabi, en azından ses yapmıyor. Üstteki iki soğutma bloğu ise direkt olarak MOSFET'lerin ve CPU çevresinin soğutulmasıyla görevliler. 7 Watt Kelvin termal petlerle de desteklenen tüm soğutma sisteminde ısı direkt olarak soğutma bloğuna iletilmekte. Bu şekilde de anakart makul sıcaklık değerlerinde kalmayı başararak overclock'ta da bizi üzmeyecek sıcaklık değerlerine imza attı. Birazdan testlerimizde göreceksiniz. Anakartın arka tarafında herhangi bir backplate bulunmamakta. Daha üst seviye modellerde bu backplate'in dolaylı yoldan soğutmaya katkısı olabildiğini de söylemiştik. Şimdi sıra giriş çıkış portlarında sol tarafta Clear CMOS ve Flash BIOS tuşlarını görmekteyiz. Onların yanında iki tane USB 2 portu var. Bunlardan biri Flash BIOS için kullanılmakta. Yani işlemcisiz BIOS update yapabiliyorsunuz. Onların üstünde PS2 portu bulunmakta. Bu portu hala kullananlar var. Sağ alt tarafta ise HDMI bağlantı yerini almış ve onun üstünde iki tane USB 3.2 Gen 2 tip A bağlantıları yerlerini almışlar. Sağ tarafında ise 4 adet USB 3.2 Gen 1 tip A portlar asker gibi sıralanmışlar. Hemen yanlarında da Wi-Fi 6E antenleri yerlerini almış ve sağında USB 3.2 Gen 2 tip C bağlantı yerleşmiş. Üstünde yine bir tane USB 3.2 Gen 2 tip A bağlantı yer alırken en üstte de 2.5G LAN bağlantı yerleşmiş durumda. En sağ tarafta da optik ses bağlantısıyla birlikte diğer ses bağlantıları yerlerini almışlar. Evet, şimdi de anakart üzerindeki bağlantı noktalarına detaylıca bakalım. 8 artı 4000 CPU güç bağlantımızla başlayalım. Kendisi hakkında gerekenleri zaten faz yapısını anlatırken söylemiştik. Sol tarafa doğru devam ettiğimizde CPU fan, pump fan, adreslenebilir RGB bağlantısı ve artı 12 volt RGB bağlantısını görmekteyiz. Sol taraftan devam edelim. İki tane sistem fanı bağlantı noktası üst kısımda yerlerini almışlar. Hemen yanlarında sistemde olası bir sıkıntı yaşandığında bunun neyden kaynaklı olduğunu bize söyleyen debug LED ve yanında 24.000 ATX ana güç konektörü bulunmakta. Onun yanında USB 3.2 Gen 2 tip C konektörü yer almış. Aşağı doğru inmekteyiz. Bu noktaya 6 tane SATA 6 gigabit per second bağlantı konumlanmış. Yanında ise USB 3.2 Gen 1 konektörü yer almakta. Alt tarafa geldik. Sağ alt kısımda bir adreslenebilir RGB başlığı daha bulunmakta. Solunda ise anakart üstündeki LED'i açıp kapatabileceğiniz switch yer almış.
Üstünde genelde perakendecilerin anakart ledlerini göstermek için kullandığı J-Power LED bağlantısı var. Altında ön panel güç ve reset düğmesi bağlantılarıyla üst tarafta buzzer ve speaker için JFP2 bağlantı noktası yer almış. Hemen yanlarında iki tane daha sistem fanı eklenmiş ve onların solunda ise yine bir USB 3.2 Gen 1 konektörü konumlanmış durumda. Solunda ise iki tane USB 2 konektörleri yan yana sıralanmışlar. Hemen yanlarına anakartın kutu içeriğinde bulunan termistör kabloların bağlantısını yapabileceğiniz termal sensör konektörü yerleşmiş. Onun üstünde ise CPU güç testi bağlantısı yer almış. Sol taraf bayağı karışık. Bu kısımdaki JOC FS1 güvenli boot yapabilmek için jumper'la aktif hale getirdiğinizde sistem düşük PCI Express moduyla çalışacak. İşlemciden destekli PCI'den bahsetmekteyiz tabii ki. Yanındaki JBET 1 ise jumper'la aktif edildiği zaman BIOS'u resetlemek için, yani Clear CMOS ve onun yanında ise Chassis Instruction konektörü, yani anakart üzerinde bulunan ve bir kasa bileşeninin çıkartılıp çıkartılmadığını veya değiştirilip değiştirilmediğini algılayan bir kasa güvenlik özelliğini destekleyen konektör konumlanmış. Bu bağlantıyı BIOS'tan aktif ettiğiniz zaman kasa içinden bir parça çalındığında ya da değiştiğinde hoparlör ya da kasadan böyle cik cik alarm sesini duyarsınız. Üstlerinde de debug portlarını görmektesiniz. Sol taraftan devam edelim. Sol tarafta bir sistem fanı daha yer almış ve yanında J-1 konektörü bulunmakta. J-1 ayar denetleyicisi konektörü anlamına gelmekte ve bu konektör isteğe bağlı bir ayar denetleyicisi modülünü bağlamak için kullanılmakta. Onun yanında artı 12 volt RGB fan başlığı yer almış ve en sol tarafta ise ön panel ses bağlantıları yerlerini almışlar. Yukarıya baktığımızda ise M2 1 slotunun üstünde son sistem fanıyla TPM konektörünü görmekteyiz. Anakart üzerindeki tüm bağlantı noktalarının ne işe yaradığını ayrıntılı şekilde anlattık. Şimdi ses kısmına bakalım. High Definition ALC 4080 ses işlemcisi ve yüksek kaliteli kapasitörlerle ses konusunda da iddialı bir anakart. Diğer MSI anakartlarının neredeyse hepsinde olduğu gibi sol ve sağ kanallar için ayrı ses katmanları kullanılmış ve ses bileşenleriyle ses devreleri ayrı bir ses kartı kullanır gibi anakartın tamamen ayrı bir bölümüne yerleştirilerek elektriksel olarak da izole edilmiş. Zaten artık normal ev kullanıcılarının ses kartı almalarına neredeyse hiç gerek kalmadı. Anakartlar ses konusunda çok gelişti ve bize istediklerimizi kesinlikle veriyor diye düşünmekteyim. Şimdi BIOS'a bir bakalım. MSI'nin BIOS arayüzünü ben her zaman sevmişimdir. Kullanım çok kolay. Aradığınız her ayara kolayca ulaşabiliyorsunuz. Overclock için zaten çok fazla seçenek var. Kolaylıkla overclock yapabiliyorsunuz ya da Extreme Overclock için daha geniş overclock menüsünden faydalanabiliyorsunuz. Yani sıkıntılı bir arayüz değil, tam tersi kolay bir arayüz var.
Acemi birisiyseniz biraz ayarları öğrendikten sonra rahat edeceğinizi düşünmekteyim. Tabi bizim de birazdan yapacağımız gibi BIOS update'lerinizi yapmayı kesinlikle unutmayın. Anakartınıza ait son sürüm BIOS'u sitesinden indirip flash diske atıp en flash menüsünden USB sürücü içindeki BIOS'u okutarak BIOS güncelleme işlemini kolayca yapabiliyorsunuz. Şimdi biz de son sürüm BIOS'u indirelim ve BIOS update'imizden sonra anakart sıcaklıklarımız yük altında ne durumda oluyor ona bir bakalım. Evet, BIOS'u güncelledik ve Cinebench R23'te bir test gerçekleştirdik. R9 5900X ve 32 GB DDR4 3600 MHz RAM'li sistemimizde işlemciyi soğutabilmek için 24 santim sıvı soğutma kullandık. Windows 11'de yaptığımız Cinebench R23 testinde sistemde sadece XMP açık olarak başka hiçbir overclock olmadan 20.552 puan aldık. Test sırasında işlemcimiz doğru düzgün zorlanmadığı için en fazla 67.6 dereceye çıktı. MOSFET'ler ve anakart sıcaklığı ise 49 dereceydi. Chipset sıcaklığı 64.5 derecede kaldı ve ortalama 4100 MHz hızda 142 Watt işlemci güç tüketimi vardı. Sonra sistemi 4.5 GHz'e overclock yaptık ve Cinebench R23'te bir test daha gerçekleştirdik. Bu kez 22.619 puan aldık. Yani önceki testimize göre bayağı farklı bir skora ulaştık. İşlemci sıcaklığımız bu testte 90.3 dereceye çıktı. Tüm çekirdekler 4.5 GHz'de bayağı zorlandı. Buna bağlı olarak MOSFET'ler 53 derece sıcaklıktaydı. Anakart sıcaklığı 49.5 derece oldu ve chipset sıcaklığı ise 66.5 derecede kaldı. Tüm çekirdekler 4.5 GHz hızdayken ortalama 207 Watt işlemci güç tüketimimiz vardı. Yani anakartın büyük altında ulaştığı sıcaklık testi gayet iyiydi. Ama tabii bir de 20 dakikalık bir CPU-Z testi gerçekleştirdik. Bu testte de işlemci 4.5 GHz hızdaydı. İşlemci ortalama 82-83 derece sıcaklığa çıktı test boyunca. MOSFET'ler 61.5 derece sıcaklığa kadar çıktılar ki overclocklu bir sistem için oldukça iyi sıcaklıklar bunlar. Anakart 50 derece sıcaklıkta stabil kaldı. Chipset sıcaklığı ise 66 dereceydi. 4.5 GHz hızda ortalama 174 Watt güç tüketimimiz vardı. Cinebench'e göre işlemci kullanımı biraz daha azdı gördüğünüz gibi ama uzun süreli yükte sonuçlar oldukça iyiydi. Kendisini genel olarak değerlendirmek gerekirse MSI MPG X570S EDGE Max WiFi AM4 soketin üst düzey işlemcileriyle kullanılabilecek kalitede gönül rahatlığıyla satın alınabilecek anakartlardan biri olmuş. Açıkçası R7 ve R9 işlemciyle kullanılması daha mantıklı olan anakartlardan biri. Çünkü R5 işlemciyle kullanacaksanız yani B550 anakart alıp daha iyi bir işlemci almak düşünülebilir. Fakat bu anakartın bu videoyla birlikte şöyle bir güzelliği olacak.
Fiyatı üst düzey B serisi anakartların bazılarından ucuz olacak, yani 4699 TL. İndirimli fiyatıyla birçok üst düzey B serisi anakarttan daha düşük fiyatı varken albenisi de tabii ki daha fazla olmakta kendisinin. Soğutma performansından port sayılarının zenginliğine kadar her şekilde beni memnun eden bir anakart oldu. Eksi tarafı yok mu derseniz RGB desteği bayağı az ama anakartta RGB ne kadar önemli, buna yine karar verecek olan sizlersiniz. Bunun dışında şu da çok büyük eksisi diyebileceğim bir şey yaşamadım kendisiyle. Evet, veda etmeden önce beğendiğiniz bir inceleme olduğunu ummaktayım. Hatta beğeninizi beğen tuşuyla da taçlandırabilirsiniz. Kanala abone de olursanız bizi de taçlandırmış olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.